Satıcı yönetim paneli özellikleri.
Öncelikle şunu bilmenizde fayda var ki, her satıcı hesabı sahibi, otomatik olarak reklam veren ve alıcı hesabı özelliklerine de aynı anda sahip olur.
Yönetici panelinin üst kısmındaki satıcı kutusunu tıkladığınızda, alıcı ve reklam veren hesaplarınıza giden kısa yollar açılır.
Mağaza oluşturmak. Satıcı panelinin sağ üst köşesindeki Mağaza oluşturu tıklayın. Ücretli veya ücretsiz abonelik paketlerinden birini seçin. Açılan sayfada son incelemenizi yapın ve onaylıyorsanız, onaylamaya devam et butonuna tıklayın. Herhangi bir ödeme yöntemi gerekliyse seçin, değilse devama tıklayın.
Tebrikler, abonelik siparişiniz başarıyla işleme alındı yazısının devamındaki hesabım linkine tıklayarak tekrar yönetim paneline gidin. Mağaza oluştura tıklayın.
Mağaza detaylarının kaydedileceği başlıklar açılacaktır. Mağaza tanımlayıcı kısmına mağazanızın adını yazın. Size otomatik olarak verilen internet bağlantısını sol tarafta görebilirsiniz. w w w nokta rexporta nokta com bölü firmanızın adı formunda bir web sitesi adresiniz olacağından şirket adını dikkatlice girin. Telefon numaranızı, ülkenizi, şehrinizi, kuruluş tarihinizi, mağazanızın açık veya kapalı olup olmadığını, sipariş iade ve iptal sürelerini girin.
Dil verileri sayfası açılır. Mağazanız ile ilgili teslimat politikası ve ödeme politikası gibi politikaları buraya yazabilirsiniz. Rexporta otomatik çeviri özelliği sayesinde Rusça, İngilizce, Türkçe, Gürcüce'den sadece bir dil için bilgi girdiğinizde, diğer dil verilerini güncelle kutusunu tıklayarak bu bilgiyi diğer üç dile otomatik olarak tercüme edebilirsiniz. İade kabul adresini girmediğiniz takdirde, ürünleriniz iade edilemez olarak görünecektir.
Buradaki medya bölümüne logo ve reklam tanıtım görsellerini yükleyebilirsiniz. Yükleyeceğiniz her reklam görseli için bilgisayar, tablet ve cep telefonu olmak üzere üç farklı görsel boyutunu yüklemelisiniz. Dilerseniz Gürcüce, Türkçe, Rusça ve İngilizce dili kullanıcıları için farklı dillerde posterler yükleyebilirsiniz. Tüm diller için tek bir poster yüklerseniz, tüm farklı dillerin kullanıcıları aynı posteri görür.
Mağaza ayarları. Alıcı doğrudan sipariş verebilir mi? Evet veya sadece teklif iste seçeneğiyle, adete göre fiyat teklifi verebilirsiniz. Yani fiyatlarınız gizli kalır. Miktara göre istediğiniz teklifi sunarsınız.
Koleksiyonlar bölümünde ürün gruplarınızı düzenleyebilirsiniz. Satıcı profili bölümüne tıklayın ve firmanızın türünü ve varsa YouTube video bağlantısını girin. S S S kısmına ürünleriniz hakkında genel bilgileri içeren, sıkça sorulan soruları ve cevaplarını yazın. Otomatik olarak diğer dillere tercüme etmeyi unutmayın.